Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Vodafone Cihaz Limit Puanı sorgulama nasıl yapılır bunu anlatacağız. Vodafone Cihaz Puanı Vodafone müşterilerinin faturalı hatlarını kullanımları ve ödeme düzenleri doğrultusunda belirlenen bir değerdir. Bu puan Vodafone'un sunduğu cihaz kampanyalarından yararlanmak için kullanılır. Vodafone Cihaz Puanı nasıl sorgulanır? Vodafone Cihaz puanımızı öğrenmek için Vodafone Yanımda uygulamasına giriş yaptık. Ana sayfada faturaya ek cihazlar yazan yere tıklıyoruz. En altta hesabım ve limit puanımız. Cihaz puanının avantajları: yeni cihaz sahibi olma, biriktirdiğiniz puanlar sayesinde Vodafone'un faturaya ek cihaz kampanyalarından yararlanarak akıllı telefon, tablet gibi cihazları daha uygun koşullarda satın alabilirsiniz. Vodafone müşteri hizmetleri 0542 542 00 0 arayarak müşteri temsilcisinden puanınızı da öğrenebilirsiniz. Vodafone mağazaları: size en yakın Vodafone mağazasına giderek müşteri temsilcisine cihaz puanınızı sorgulayabilirsiniz. Biriken puanlar sayesinde Vodafone'un faturaya ek cihaz kampanyalarından yararlanarak akıllı telefon, tablet gibi cihazları daha uygun koşullarda satın alabilirsiniz. Puanınız taksitli ödeme kolaylığı sağlar. Cihaz kampanyaları genellikle taksitli ödeme seçenekleri sunar. Bu da bütçenizi zorlamadan yeni bir cihaza sahip olmanızı sağlar. Faturaya ek cihaz almak için Vodafone Yanımda uygulamasından cihaz puanınızı sorgulayabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.